Efendim, keyifli alışverişin ve güvenli alışverişin adresinden hepinize merhaba. Bugün yine sizin karşınızda sizlerin hakikaten büyük bir ilgi gösterdiği, bizlerden acaba sizde bu ürün yok mu diye çağrı merkezimize telefon açıp sorduğunuz bir ürünle geldik nihayet karşınıza. Sevgili seyirciler, hepimizin, ben dahil, belki şu anda ekran başında bizleri seyreden sizler de, hepinizin başında akşamları yattığında bir sorun var. Nedir bu? Uyuyamama sorunu, horlama sorunu sevgili seyirciler. İşte bu horlama bazen, bakın şöyle bir gerçek var, bazen insanları boşanmalara kadar götürüyor. Nice eşler kocalarına, öyle diyeyim çünkü erkeklerin en çok başında olan bir bela olduğu için söylüyorum, Kocaları, kocalarına boşanma davaları açtığını hepimiz biliyoruz. Sırf bu horlamadan dolayı, dolayı ve böyle bir yapılan istatistiki araştırmalara göre böyle bir gerçek var. Horlama pek çok kişinin baş belasıdır sevgili seyirciler. Ve ayrıca horlamadan mütevellit rahat nefes alamama, burundaki tıkanıklık ve bütün bu etkenler birleştiğinde geceleri uyuyamamanın vermiş olduğu sıkıntı bir sonraki gün yaşantımıza çok menfi yönde katkılar sağlar. Bakın müsbet demiyorum, menfi yönde katkılar sağlar ve o gün bizim için hiç iyi geçmez. Uykusuzluk olur, sıkıntı olur, stres olur. O menfilik bizi bütün gün boyunca alır götürür. Hatta zaman zaman arkadaşlarımızla bile tartışırız o uykusuzluktan dolayı. İşte bunun en büyük sebebi gece uyuyamamaktır. Horlamanın getirdiği, burundaki tıkanıklıktan dolayı nefes alamama, habire uyanma, uyanıklık bize o uykunun kesilmesi, uy- uyanıp tekrar uyumaya çalışmak ve böylece sabaha geldiğinde, sabah gel olduğunda, e, işe gitme vaktimizde geldiğinde ne yapıyoruz? E, artık uykumuz da kaçtı, kaçtı, bugün böyle idare edeceğiz deyip kalkıp giyinip işimize gidiyoruz. Ve akşam yine aynı sıkıntı, yine aynı sıkıntı ve biz bununla pek mücadele edemiyoruz sevgili seyirciler. İşte bizler size geceleri rahat uyumanızı sağlayan, artık o horlamayı tarihe karıştıracak bir ürünle geldik. Bakın şurada görüyorsunuz. Küçücük bir ürün, küçücük bir cihaz sevgili seyirciler ve bu cihazı kullanmaya başladıktan sonra artık geceleri çok rahat uyuyacaksınız. Horlama derdinden kurtulacaksınız. Hatta hani biraz önce söyledim ya, bazı istatistiki araştırmalara göre bazı eşler kocalarına boşanma davaları bile açıyor dedim ya. Hani bu horlamadan dolayı artık illallah diyor. İşte o davalar artık olmayacak. İnsanlar geceleri çok rahat uyuyacaklar. Ertesi gün işlerine daha zinde gidecekler ve bütün bunları işte şurada görmüş olduğunuz şu küçücük ürün sayesinde başaracaklar. Bundan sonra bakın sevgili seyirciler, üzerinde de yazıyor. Rahat bir uyku için horlamayı önleyen mini minnacık bir klips. Şimdi bunu açacağım, sizlere göstereceğim. Ama açıp içinden ürünü çıkarmadan önce birazcık bilgi vermek istiyorum.
Bu ürünü kullanmak o kadar basit ki herkes kullanabilir. Erkekler, şimdi hani en başta sevgili seyirciler, erkeklerin biraz baş belası sorunu olduğu için erkeklere çok öneriyorum. Alıyorsunuz sevgili seyirciler, ürünü çıkartıyorsunuz, küçücük bir ürün. İki ucunda klips var. Bu klipslerin uçlarında sevgili seyirciler magnetik. Bakın magnetik klipsler bunlar. İki ucunu şöyle burnunuzun içine yerleştiriyorsunuz. Çıkıntılı kısmı üst dudağınıza gelecek şekilde yerleştirip Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Yatağınıza yatıyorsunuz sevgili seyirciler ve bu klipsi kullandığınızda yastık yüksekliği omuz yüksekliğini geçmemesi gerekiyor. Bu çok önemli ve yapacağınız sadece bu. İki klipsi burun deliklerinize yerleştiriyorsunuz ve rahat bir nefes eşliğinde horlamadan uykuya dalıyorsunuz. Şimdi bakın cihazımız sevgili seyirciler burun direklerindeki sinirlere etki eden burun dokularındaki damarları rahatlatma özelliğine sahip iki adet magnetik uçlarındaki toplardan oluşan bir üründür sevgili seyirciler. Bunu da nasıl yapıyor? İşte o uçlarındaki, klipsin uçlarındaki toplardaki magnetik sistemle bunu yapıyor. Burnunuza siz bunu yerleştirdikten sonra o sizin daha zinde, daha rahat uyumanızı sağlıyor. Ve böylecik, böylelikle artık geceleri horlama derdine son diyorsunuz. Rahat bir nefes almaya başlıyorsunuz. Ve bütün bunlar için telefon numaramız sevgili seyirciler altta yazıyor. Alttaki telefon numarasını arıyorsunuz. Bir tanesini biz sizlere yirmi dokuz T L'ye gönderirken ikincisine de para istemiyoruz. Bir tanesi sizin olsun, diğerini isterseniz arkadaşlarınıza götürebilirsiniz, hediye olarak alabilirsiniz veya yedek olarak saklayabilirsiniz. Bir tanesi de yirmi dokuz T L veriyorsunuz, ikincisi ise bizden size hediye olarak geliyor. yirmi dokuz T L'nin dışında hiçbir para, ek bir ücret ödemiyorsunuz. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil yirmi dokuz T L'ye geliyor sevgili seyirciler. Şimdi ürünü aldınız. Ben anlatıyorum. Hani küçücük bir ürün. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şimdi kapağını, ürünümüzü açıyoruz. İçinden küçücük bir kutu çıkıyor. İşte ürün sadece ve sadece bu kadar küçük sevgili seyirciler. Şimdi ürünü aldınız. Ben anlatıyorum. Diyorum ki rahat nefes almayı sağlar. Hatta bir de şöyle bir sorun vardır. Bazı insanların küçük dillerindeki problemden dolayı geceleri aşırı derecede horlama sorunuyla karşı karşıya kalırlar. İşte bu küçücük mini minnacık horlamayı önleyen klips, o küçük dildeki problemden dolayı horlama sorunuyla karşı karşıya kalan insanlara resmen fiziksel tedavi uygulayarak iyileşmelerine de yardımcı olan bir aparattır sevgili seyirciler bu ürün. Bakın uçlarında iki tane küçük top var. Şöyle artık kameramızın görebildiği şekilde göstermeye çalışıyoruz. Bu klipsin iki top, sağ ve solda iki tane toptan oluşuyor. Bu topları burun deliğinizin içine yerleştiriyorsunuz ve çıkıntılı kısmı üst dudağınıza gelecek şekilde yerleştirdikten sonra yastık yüksekliği omuz yüksekliğinizi geçmeyecek şekilde yatıyorsunuz ve rahat bir uyku, işte o gün itibariyle sizin için hayatınızda rahat bir uyku dönemi başlıyor. Şimdi ben anlatıyorum ancak yine de Kullanımıyla ilgili sıkıntı çeken, hani siz söylüyorsunuz ama biz bunu unuturuz diyen seyircilerimiz varsa göndermiş olduğumuz ürünün arkasında her şey çok açık ve net bir şekilde yazıyor sevgili seyirciler. Onu da sizlere aktaracağım. Bakın onun da bilgisini vereceğim. Daha vaktimiz var. Hiç kimsenin bir yere gittiği yok. Her şeyi açık ve seçik sizlerle konuşacağım. Her şeyi anlatacağım. Her şey şeffaf bir şekilde, aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde bütün bilgilerimizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Ama öncelikle telefon numaramız altta yazıyor sevgili seyirciler. Arıyorsunuz, adresinizi bırakıyorsunuz. Çok kısa bir süre içinde bir tanesini siz alıyorsunuz yirmi dokuz T L'ye, ikincisini de arkadaş biz size hediye gönderiyoruz. Yani yirmi dokuz T L ödediğinizde bir tane alıyorsunuz, ikincisi de hediye olarak geliyor. Böylele, böylelikle sizler de iki tane ürün alarak birini kendiniz kullanıyorsunuz, birini de ister hediye olarak arkadaşınıza verebilirsiniz, eşinize verebilirsiniz, yedek olarak saklayabilirsiniz. Şimdi insanı hakikaten mutlu eden, şevkle konuşmasını sağlayan bir ürün. Sevgili seyirciler, bir alana bir bedava kampanyasıyla yirmi dokuz T L'ye sizlere bundan sonra rahat bir uyku getirecek olan burun klipsini herkese, büyükten küçüğe herkese öneriyoruz. Herkes kullanabilir. Hiçbir yan etkisi yoktur. Yumuşaktır, kullanımı çok rahattır. Hiç sıkıntı çekmeden, problem yaşamadan kullanabilirsiniz sevgili seyirciler. Bakın, bundan sonra artık rahat bir uyku, rahat nefes alma, güne daha zinde hazırlanma açısından, çünkü uyku çok önemlidir. Size bu güzelliği sağlayacak olan burun klipsini yirmi dokuz T L'ye almanızı hepinize öneriyoruz. Çünkü bu fiyata bir alana bir bedava kampanyasıyla hiçbir yerde bu cazip fiyatla karşınıza bu ürün çıkmaz sevgili seyirciler. Bizler sizi düşündüğümüz için herkes rahat bir nefes alsın, akşamları yattığında rahat uyusun diye bu ürünleri sizlerle buluşturuyoruz. Şimdi bakın, ürünümüz rahat bir uyku için horlamayı önleyen küçücük bir klips. Bunun kullanımı ile ilgili de sizlere ekstra daha bilgi aktaracağım çünkü vaktimiz var. Ama öncesinde şu konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani gece ilerleyen saatlerde yatarsınız. Ertesi gün belki fazla vaktiniz yoktur. Hani belki yedide sekizde kalkacaksınızdır. Gece saat üç oldu. Birkaç saat uyuyayım da hiç olmasın işim o üç dört saatlik uykuyla da olsa bir gideyim düşüncesiyle yatağa yatarsınız sevgili seyirciler. Uyuma moduna gireceğiniz zaman burnunuzda bir tıka-, tıkanıklık olur. Yaparsınız, nefes almakta güçlük çekersiniz. Belki sağa döndüğünüzde biraz daha rahat nefes alırken sola döndüğünüzde bu sıkıntı daha çok artar. Veya sola yattığınızda daha rahat nefes alırken hep aynı pozisyonda yatamaz insan. Sağa dönersiniz, o sıkıntı artık had safhaya gelir ve birdenbire irkilir, yataktan kalkarsınız. Nedir bu sıkıntı diye. Belki hani burunda bir tıkanıklığın temizlenerek giderileceğini düşünerek banyoya gidersiniz. İşte kendinize göre hünkürürsünüz, hınkırırsınız. Ancak tekrar yattığınızda o sıkıntı yine başınıza dert olur ve uyuyamazsınız. Günler böyle akıp gider sevgili seyirciler ve bunun da tedbirini pek almayız biz halk olarak. İşte artık Sizin karşınıza sevgili seyirciler bir ürün getiriyoruz ki bu dertleri, bu problemleri silip süpüreceksiniz. Geceleri o burun tıkanıklığından mütevellit, horlamadan mütevellit uyuyamama sıkıntısını, sorununu şöyle bir kenara iteleyeceksiniz. Rahat rahat, mışıl mışıl uyumanın zevkine varacaksınız. Şimdi ekran başında beni seyreden pek çok seyircinin benim bu anlatmış olduğum örnekten yola çıkarak haklı, hakikaten doğru, benim de başımda böyle bir dert var dediğini duyar gibiyim sevgili seyirciler. İşte yirmi dokuz T L gibi bir mini minnacık bir ücret karşılığında böyle bir ürünü kesinlikle kaçırmamanızı öneriyoruz. Hem de bir alana bir bedava kampanyasıyla sevgili seyirciler. Biraz böyle espri mahiyetinde konuşmak gerekirse böylelikle diyeceğim bize, diyelim ki böylecikle artık geceleri rahat rahat mışıl mışıl uykular sizi bekliyor sevgili seyirciler. Artık o uyuyamamadan dolayı birdenbire irkilip burun tıkanıklığınızdan dolayı evin içinde fıldır fıldır dönerek neden benim burnum tıkalı, neden nefes alamıyorum derdine son. Birçok kişinin maalesef küçük dillerindeki problemden dolayı horlama sorunu yaşadığını biliyoruz. İşte bu cihaz size fiziksel terapi yaparak bu semptomlardan kurtulmanıza yardımcı olur sevgili seyirciler. Şimdi bakın ben ürünümüzün arkasını çevirmek istiyorum. Her ne kadar biz bunu anlatsak da belki yaşlı seyircilerimiz vardır sevgili seyirciler. Hani, hani siz anlatıyorsunuz ama ben unuturum, benim hafıza kaybım var. Acaba ürün üzerinde bize yardımcı olacak açıklamalar var mı diye soranlarınız oluyordur. O bakımdan ben hemen bakın gösteriyorum. Her türlü açıklama burada kutunun arkasında yazıyor sevgili seyirciler. Bu kartonet evinize geldiğinde çeviriyorsunuz arkasını. Benim anlattıklarım çok açık ve seçik bir şekilde burada da yazıyor. Mesela bakın şöyle benim biraz önce söyledim, yapmış olduğum konuşma burada yazılı. Dedik ki bu cihaz burun direğindeki sinirlere etki eden, geçiş sağlayan ve burundaki dokulara fiziksel terapi uygulayan çiplere sahiptir sevgili seyirciler. Bu cihaz burunda daralma, damar yumuşaması ya da küçük dilinde sorun olan, horlayan hastaların semptomlarını düzenler ve böylece, böylelikle nefes yolları açılır, düzgün nefes alırlar ve horlamaları kısa bir süre içinde, bakın kısa bir süre içinde yavaş yavaş tarih olmaya başlar. Ben hakikaten herkes adına çok mutluyum. Çünkü böyle bir ürün insanların aslında ihtiyaç duyduğu, herkesin alması gereken bir ürün. Ve bir alana bir bedava kampanyasıyla da geldiği için, yani yirmi dokuz T L'ye geldiği için, hani derler ya sudan ucuz sevgili seyirciler, sudan ucuz bir fiyata yirmi dokuz T L'ye geldiği için insanların kendilerinin dışında belki bu sıkıntılarla mücadele eden yakınlarına hediye almak babında da düşünebilirsiniz bu ürünü. Küçücük, mini minnacık bir ürün. Bakın şu kutusunun içinde sadece alıyorsunuz bu klipsi. Bakın iki ucunda şöyle göstereceğiz, detaylı yakından göreceksiniz sevgili seyirciler. İki ucunda küçük toplar var. Bu toplar burun deliğinize gelecek şekilde klipsi yerleştiriyorsunuz. Çıkıntılı kısmı üst dudağınızda kalacak şekilde bırakıyorsunuz, hiç dokunmuyorsunuz. Ondan sonrası İşte bu cihaza kalıyor. Allah rahatlık versin. Geceleri sizleri keyifli, güzel, tatlı rüyalar eşliğinde uykular bekliyor sevgili seyirciler. Şimdi bakın, cihazımız böyle. İki tane alıyorsunuz yirmi dokuz T L'ye. Telefon numaramız altta yazıyor. Bir alana bir bedava kampanyasıyla sadece ve sadece yirmi dokuz T L'ye kaçırılmayacak. Hakikaten ben bunu çok seviyorum, bu cümleyi kurmayı. Hakikaten şaka gibi bir fiyata, bedavadan birazcık pahalıya bu ürüne sahip olacaksınız ve uzun ömürlü, öyle hani bir iki kullanımlık da bir ürün değil sevgili seyirciler. Aldığınızda çok uzun süreler hayatınızın bir parçası olarak yatak odanızda, komodinizin başında, evet komodinin başında sizi geceleri yatağınıza yatacağınız zaman hazır bir şekilde bekleyecek. Oradan alıp burnunuza takacaksınız ve uyumak için, rahat bir uyku için artık yatağınıza rahat bir şekilde kurulacaksınız sevgili seyirciler. Her hanede, bakın her hanede mutlaka bulunması gereken bir üründür. Şimdi konuşacağız. Aslında aklıma öyle örnekler geliyor ki yaşadığımız, gördüğümüz, sizlerle konuşmak, onu hasbihal etmek adına ama arkadaşlarımız işaret ediyorlar. Vaktimiz dolmaya başlamış. Sevgili seyirciler, bu ürünü yirmi dokuz T L'ye bir alana bir bedava kampanyasıyla sakın kaçırmayın diyoruz. Altta telefon numaramız var ve bundan sonra mışıl mışıl tatlı rüyalar sizlerle olsun efendim. Bir başka tanıtımda görüşebilmek ümidiyle de hoşça kalın.